Evet arkadaşlar, bir PUBG Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Nereye gidiyoruz be İskoçyalı?
Başkan bir sevenli poligon yapalım dedim ya.
Aynen ya, bir de değişiklik olsun değil mi? İçimiz çıktı Military Nova Georgopol.
Vallahi billahi ya. Sürekli atla atla ister istemez hep aynı yerler olmuyor ya. Ya haritayı değiştireceğiz. Arada bir Miramar falan atacağız.
Motor var.
Şurada araba varsa arabaya binelim ya. Hemen bir silah al kardeşim. Ayrıl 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 ayrıl. Aa, araba yok. Ne yok? Araba yok. Motora gidiyorum.
Olur kardeş. Olur olur. Bana bir kar 98 lazım be kardeşim.
Tamam, bulalım hemen. Aha, DP var lan. DP alacağım lan. Tamam, bunun da mermileri ne almadı değil mi?
Hadi gel.
Daha şuralara bakmadım ama hadi gidelim.
Gel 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 gel, attı çünkü gel.
Geldim geldim.
Koç yiğidim bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Koç yiğidim bahadırım ozanım, Alp dadaşım Yağız Efem ozanım. Bir narada dokuz tümen bozanım, bir narada dokuz tümen bozanım. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Su kaldırıp yürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince. Dört yamansızım var inceden ince, vatanca bayrakça törece dince.
Yok yok.
Ay yıldızın ışığını görünce, ay yıldızın ışığını görünce, arsız otlar çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Arsız otlar çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Araba aşağı doğru.
Bizim ilde doğan olur baz olur, kara taşa PENÇE vursa iz olur.
Aa, gördüm burada araba Boş Burada araba.
Bizim ilde doğan olur baz olur,
Bak o.
Al al.
Adamlara geldi.
kara taşa PENÇE vursa iz olur.
Al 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 bombalayacağım.
Bir yiğide yedi kafir az olur, bir yiğide yedi kafir az olur.
Değil mi?
Orduları çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Evet. Abi.
Orduları çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Orduları çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum. Orduları çürüyecek bozkurdum, Tanrı Türk'ü koruyacak bozkurdum.
Aha, tepeye gitmemiz lazım acele. Adam gördüm pencerede. Baygın.
Bas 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 bas.
O baygın. Benden AVM yedi.
Tamam, benden de mini yedi kardeşim.
Öbür arkadaşı nerede? Göremedim. Bomba varsa bomba atsana ikinci kata.
Tabii ki de. Aşağıda alt katta.
Oo, sol gel, arka geldi. Arka geldi.
O arka nerede?
Arka geldi. Arka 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 arka. Aa, drop'u dibimize atmış. O yüzden geldiler. Kardeşim arkaya dikkat et. Hangarların orada. Ha, gördüm adamı. Adam. Bak adam şurada kardeşim.
Enemies ahead!
Sana gösterirken inşallah yemem diyecektim. Bir tane ben ona vurdum, bir tane o bana vurdu.
Adam burada önümde. Sağ tarafta en sağda köşede.
Ben o adam burada. Aa, yukarıdaki adam dolanıyor.
Tamam bir tanesini yaktım ben. Adamın bir tanesini yaktım, eve basacağız. Adam bana atıyor arkadan, başka ortada kaldık. Buradaki yaktım ben bir tanesini burada. Evde.
Sana doğru geliyorum.
Oraya yattım o. Onu düşürürüm ben. Aa buradakini de düşürürüm.
Ona gitmiyor değil mi sürünerek?
Yok.
Öldür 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 öldür. Biri bitmiş. Acaba karşıdaki mi duruyor, buradaki mi duruyor?
Bence buradaki duruyor ya.
50 saniyem var, ona göre arkala.
Tamam. O eve atıyor bombayı değil mi?
Evet. Adama görünme de. Açığa çıkma, açığa çıkma.
Uf. Helal be kardeşim, işte bu.
<laughs>
İşte bu, helal olsun vallahi.
Oynar oynar. Çeken de yener. Kardeşim benim. Hallederiz. Halledemeyeceğimiz iş yok. Sakin.